1973. Ant her sınıfta ayrı ayrı söylenir idi. 73 yılında bir tebliğ geldi Milli Eğitim Bakanlığı'ndan. Milli Eğitim Bakanı Mustafa Üstündağ. Benim dolayısıyla kayınbiraderim olur.
Öyle mi?
Evet.
O da Hadimli miydi?
Hayır. Ben Seydişehir'den evliyim.
Ha, evet.
Efendim, o bir tamim yayınlamış. Bundan sonra ant okul dışında topluca söylenecek. Herkes sınıfta ayrı ayrı söylemeyecek. Ve şu ek yapılacak. O eki biraz değiştirdiler şimdi. Ben orijinalini söylüyorum, söyleyeceğim şimdi. Okul müdürüne de bir görev veriyor. İlk günler diyor okul müdürü o eki tekrarlayacak. Diğer talebeler de onu tekrarlayacaklar. Okul müdürümüz de telefonda eğer Milli Eğitim Müdürü çıkarsa hemen ayağa kalkar, önünü düğmeler çeşitten birisi.
Telefona yani.
Evet, telefonda Milli Eğitim Müdürü varsa ayağa kalkıp önünü düğmeleyen birisi. Şimdi oturdu, sabah gittik okula. Oturdu, ezberledi. Ezberleyeceği şey şu. Ey bu günümüzü sağlayan Ulu Atatürk. Bakın tekrar ediyorum. Ey bu günümüzü sağlayan Ulu Atatürk. Açtığın yolda, çizdiğin çizgide hiç durmadan ilerleyeceğimize ant içeriz. Hani o eski var ya, Türk'üm, doğruyum, çalışkanım, onun arkasına ilave ediliyor bu. Ezberledi bu. Çıktı. Çocuklar dedi bundan sonra dedi anta şunu ekliyoruz. Ben dedi söyleyeceğim, siz de dedi tekrarlayacaksınız dedi. Müdür söylemeye başladı. Ey bugünümüzü sağlayan Ulu Allah. Çocuklar hep birlikte aynısı. Ey bugünümüzü sağlayan Ulu Allah. Açtığın yolda, çizdiğin çizgide. <laughs> Şimdi söyledik, dışarıda hiç kimse bir şey söylemedi. İçeri girdik. Müdür, şu söylenecekleri bir ezberle bakayım. Ben o zaman akademi mezunuyum. İlkokul öğretmenliği yapıyorum. Gelen müfettiş de bana diyor, sen niye ilkokul öğretmenliği yapıyorsun? Yasak mı diyorum. Yok değil diyor. Çünkü lise muadili öğretmen okulu mezunu. Müdür dedim, şu antı bir tekrarlasana. Ey bugünümüzü sağlayan Ulu Allah.
Dur. Bir daha tekrarla. Ey bugünümüzü sağlayan ulu Allah. Müdür bir daha tekrarla. Yanlış mı okuyorum dedi. Aldı kağıdı. Ey bugünümüzü sağlayan ulu Atatürk'müş. Allah'ın kulu ben dedim. Aynen böyle. Elini yüzünü yoluyor adam. Yahu dedim. Bak sana onu Allah söyletti. Çünkü hiçbir günü hiçbir insan peygamber bile olsa sağlayamaz. Allah sağlar. Bunu Allah söyletti sana. Hiç korkma, seni burada şikayet edecek kimse olmaz dedim. Bu da böyle çok önemli bir hatıra benim için bu. Şimdi değiştirmişler o şeyi. Celal Bayar'ın kabir taşında yazılı olan şey, Atatürk seni sevmek milli bir ibadettir.
Celal Bayar mı?
Evet. Kabrinde.
Allah
Celal Bayar'ın kabrinde yazılı bu.
halen yazıyor değil mi?
E tabi.
Silecek halleri yok ya.
Tabi. Hele silerlerse çok ayıp ederler yani. İkimisi kabirlerine ne güzel şeyler yazarlar.